Arkadaşlar merhaba. Bugün iki yüz elli liraya satın aldığım yirmi bin miliamper olduğunu iddia eden ve bu iddiasını kısmen gerçekleştiren bir powerbank inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi iki yüz elli lira fiyata aldım ben iThink markasının. Daha önce bu iThink'in çok büyük bavul tipli bir Bluetooth hoparlörünü çekmiştim. Henüz yayınlamadım. Yayınladığımda onu da kartlara koyarım. Şimdi iThink markası yeni yeni duymaya başladığım bir marka. Böyle uygun fiyatlı ürünleri araştır, araştırırken karşıma çok çıkan bir marka arkadaşlar. Bu powerbank'i de şöyle göstermeye çalışayım. Oldukça dikkatimi çekti. Şurada iki tane L E D'i var. Bu L E D'lere şöyle bastığınızda iki tane L E D bayağı güçlü bir ışık yayıyor. Burada bir tane buton bulunuyor. Bu butona uzun bastığınızda L E D'ler yanıyor. Powerbank'i açmak kapamak için de tek basmanız yeterli. Şurada bakın yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş, yüzde yüz şeklinde powerbank'in batarya durumunu gösteren sayılar var. Bunlardan her biri düştüğünde yüzde yirmi beşlik dilimler halinde gösteriyor yani. Diyelim yüzde yüzden aşağı düştü. yüzde yüzün ışığı sönüyor. yüzde yetmiş beş, yirmi beş ve elli yanıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir şarj aleti. Giriş çıkış portlarına bakalım. Şu U S B A'lar çıkış, yani telefonunuzu ya da neyi şarj edecekseniz onu şarj etmeye yarayan, ona güç vermeye yarayan port. Type-C portu şarj etmeye yarıyor. Şuradaki micro U S B de yine powerbank'i şarj etmeye yarıyor. Şu küçük portlar Type-C ile micro U S B powerbank'i şarj etmeye yarıyor. Telefonumuzu şarj etmek için U S B A girişlerini kullanmak gerekiyor. Kırmızı renklisini aldım. Trakyalıyız. Kırmızı olsun. üç kuruş fazla olsun diyeceğim ama fazla da değil fiyatı. Ben severim bu rengi. Renkli şeyleri seviyorum. Şimdi tabii ben sizlere göstermek açısından bu Type-C portunu da deneyeceğim ama hemen bir şarj işlemine başlayalım. Wattmetreli bir kablom var. Şu porta bir takayım. Portlardan birine U S B sokmak biraz zor. Onu söyleyeyim. Zamanla alışacaktır ama. Şöyle bırakayım powerbank'i. Şimdi telefonu bağlayacağım. Şöyle wattmetreli kablomu da göstermeye çalışayım sizlere. Kaç watt çektiğini göstereceğim birazdan. Şimdi burada Samsung S yirmi üç Ultra'm var. Hemen onu bağladım prize. Şöyle göstereyim. Tabii powerbank bu arada biz takana kadar kapandı. Onu bir kere basarak aktif duruma getiriyoruz. U S B'lerden beş volt iki nokta bir amper verebiliyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şu anda çektiği watt değeri telefonun beş nokta üç amperi şu an görebiliyorsunuz. İddiası iki nokta bir amper beş voltta, yani bu da on on bir watt gibi bir değere denk geliyor. Buradan beş nokta üç aldık. Diğer portu da deneyelim her ihtimale karşı. Bu sefer diğer porta taktım. Bu porttan da beş nokta dört watt çekiyor. Yani bayağı bir yavaş şarj ediyor. Yani iddiasını gerçekleştirmiyor. beş voltta iki nokta bir amper vermiyor. Verseydi bu telefon alırdı. Tabi bunda Samsung'larda P P S Power Delivery desteği falan var. Bu powerbank'te bu desteklerin olduğunu hiç zannetmiyorum.
Her ihtimale karşı ben yanıma bir de Honor doksanı getirdim. Honor doksana bir takalım. Bakalım Honor doksanda ne verecek? Honor doksanda da an itibariyle yine aynı değeri verdi diyebilirim. beş nokta dört. Hemen çıkarıp bunda da diğer portunu deneyelim. Hızlıca göstereyim size. Ben Powerbank'in tam model ismini zaten başlığa yazıyor olacağım arkadaşlar. Arayanlar zaten oradan bulacaktır. Yine bu porttan da beş nokta dört watt verdi. Yani beş volt bir nokta bir amper, bir nokta iki amper gibi bir değer sağlıyor bizlere. Hemen şuradan bir Type-C kablo alıp şunu sökeyim. Type-C'ye bağlayayım. Type-C çıkış değil ama Type-C'ye bağladım. Bakalım şarj mı alacak yoksa telefonun şarjını kendine mi aktaracak? Evet, telefonda gördüğünüz gibi şarj cihazını takın gibi bir uyarı verdi Samsung'da. Yani bu çıkış değil giriş, kesinlikle bunu söyleyebilirim. Daha fazla tutmayalım bunu. Bir de Honor'da deneyelim. Bakalım bunda ne diyecek. Gerçi Honor'un şarjla ilgili bildirimleri çok zayıf ama Honor'da şarjla ilgili herhangi bir hareket yok. Yani dediğim gibi Type-C ve micro U S B'ler giriş. Type-C ve micro U S B'den powerbank şarj ediyorsunuz. U S B ağlardan da telefon ve benzeri cihazlarınızı şarj ediyorsunuz. Yavaş şarj ediyor ama Samsung M elli biri doldurdum ben bununla iki kere. Ee, güzel, tamam çok yavaş şarj etti ama doldurdu sonuçta iki kere. Bu da iddiasını bir miktar gerçekleştiriyor diyebiliriz. İki kere tam şarj ettiğini söyleyebilirim. Tasarımı da güzel. Oldukça ince, fazla kalın değil. Şöyle göstermeye çalışayım. yirmi bin miliamper nasıl bu gövdede oluyor biraz şaşırmadım değil aslında. Ama yine de özellikle bu tepe çekimlerinde priz aramaktan kurtuldum. Direkt ışığımı U S B'ye bağlayıp bu şekilde kullanıyorum. Yani benim için yeterli bir güç değeri. Fazla güce ihtiyacım yok. Tabii ki yirmi iki buçuk watt destekleyen şarj cihazlarını alabilirsiniz. Veya benim daha önce incelediğim ve geç, gelecekte inceleyeceğim powerbank veya şarj cihazlarını da alabilirsiniz. Ben bunun tipini ve rengini sevdim ve çok uygun fiyatlı olduğu için bir denemek istedim. İş görüyor mu? Görüyor. Hızlı şarjla işiniz yoksa, benim gibi böyle ıvır zıvır işlerde ışık bağlayayım, onu bağlayayım, bunu bağlayayım gibi düşünceniz varsa iki yüz elli liraya bence bulunmaz nimet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Powerbank hakkında bir yorum yaparsanız da sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.